Ya insan kardeşini gömer mi?
Tahta kalmadı mı?
Gömeceğim. O bana neler yaptı bak, ben ona neler baskın.
Tamam şu tahta getireyim ben. Oğlum! Lan gittiniz mi? Lan oğlum gittiniz mi? Lan bastırmasana!
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Uslanmaz. Bugün sizlerle birlikte <laughs> efsane, eğlenceli, bir o kadar da harika bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün Samet'i uyku hapı içirip diri diri mezara gömeceğiz. Bunu yapmamın sebeplerinden birisi, geçenlerde kendisi beni özel tim videosuyla Mehmetlerle beraber ağzıma sıçtı, kaçırdılar, ettiler, perişan ettiler beni. Ben hayatımda bu kadar aşağılandığımı, çile çektiğimi görmedim. Samet'in dizlerinin önüne böyle indirdiler falan. O video yaş kısıtlaması yedi. Büyük ihtimal izleyemezsiniz ama bundan önceki bir attığım videoyu izlemek istiyorsanız da hemen şuraya tıklayarak izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kardeşimin arabasıyla ufak bir kaza yap. Kötü oldu. İzlemeyenler varsa gidip oradan izleyebilir. Lafı da çok fazla uzatmak istemiyorum. Bu videoya gerçekten bak ama gerçekten güzel bir like bekliyorum. Lütfen like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yakın zamanda da efsane bir çekiliş gelecek. Haberiniz olsun. Bu arada arkadaşlar şuraya koyacağım ürünü, şu anda elimde değil, evde kendisi. O ürünün linkini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan gidip ulaşabilirsiniz, alabilirsiniz. Ben kendi satın aldığım mağazamdan birisi arkadaşlar. Siz de oradan ürünlere bakıp satın alabilirsiniz. Şimdi mezarı kazma yerine gidelim hazırsanız. Evet, şimdi Samet için mezar kazıyoruz. Vur kazmayı mezarda.
Kanka. Çok iyi oldu.
Geçen patron bize şaka yapmıştı galiba. Bugün patronu diri diri gömeceğiz arkadaşlar.
<laughs>
Samet'i buraya yatıracağız.
Oğlum patrona ben de yardım ettim.
Tamam işte.
Şimdi patrona ben şu an...
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Sen ne yaparak bayıltacaksın? Mezar sokacaksın?
Ya sen, ben onu her türlü mezara sokarım ya. O zaten boş mezar görmesi yetiyor. Her boş mezara atlıyor. Sıkıntı yok. Ben onu sokacağım kanka, sen rahat ol.
He, o zaman patron kusura bakma patron, şu an hainlik yapıyoruz sana.
O bir gelsin. Patrona ihanet ediyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Samet'i ama bu videoda gerçekten ağlatmayı planlıyorum. Da alışkın olduğu için çok bir şey değişeceğini zannetmiyorum. Kanka
Diri diri gömüyorsun. Neye alışkın oldu şey?
böyle en altına kadar, ekvatora kadar inelim.
Oğlum o senin kardeşin.
Lan oğlum o benim kardeşim bana neler yaptı geçen videoda.
Oğlum beraber yaptı, ben ona söyledim o kadar.
Bir şey söyleyeyim mi? Kardeşi için yapmıyor şu anda. Ne biliyor musun? Çok azıma yardım diye yapıyor.
Bak hele kardeş, siz bunu mezara nasıl sokacaksınız?
Oğlum siz
Ya sokarım onu.
Sen
manyak mısınız?
Ben bir
Kafayı yediniz.
rahat olsana.
şey söyleyeyim mi?
Aynen sokacağız, sokacağız.
Ben bir dakika, ben yemeğimi isterim.
Ben de %50'yle yemeği istiyorum.
Ben buraya boşuna kazmıyorum.
20 20 20.
Abi 50 liraya
20 mi?
Ya
anlaştık.
Öyle bir şey yok.
kardeşim.
50 liraya anlaştık.
Burada bizim ekibimiz var.
50 50 50 50.
150 150.
Kaz, kaz, kaz.
Kalk, kazma kalk.
Hadi hadi tamam, hadi beyler, tempo tempo.
Haydi.
Samet'i mezara gömeceğiz.
Samet, öleceksin oğlum.
Ay adama baksana, adeta savaşçı ya.
50 lirayı
Samet için.
<laughs> Evet, burada da bir sakatlanma an meselesi arkadaşlar.
Evet, hemen diğer takviye geçiyor. Hemen diğer takviye geçti. Devam.
Samet!
Durmak yok.
Oğlum senin için şehit oluyorum lan.
Adam gazi oldu.
Samet.
Gazi oldu adam.
Patron. Samet tam mezarının başına bunu koyacağım böyle.
Bu sana gelsin. Bu sana gelsin patron.
Bu şekilde.
Mezar.
Aa, Samet'e bir de mezar taşı yapalım mı lan?
Evet.
İşte de bu küreği koyacağım.
Yasin, bu ilk ölüşüm değil.
Bu ilk yok, üstüne göt yazalım.
<laughs> Ben böyle göt görmedim ama.
<laughs> Neyse hadi bakalım arkadaşlar, devamı gelecek.
Bir de düşünsene.
Arkadaşlar neredeyse mezarlarımız bitti. Samet'i buraya zaten şey diye getireceğiz. Mezardan son çıkan kazanır videosu diye. Bir tane görmüş olduğunuz delikanlı yakışıklı kaslı arkadaşın kanalları da açıklama kısmında linki buluyor. Onlara gidip abone olmayı unutmayın. Neydi kanka kanalın ismi? Yam yamla.
Yamiyam.
Yemi ya.
Arkadaşlar YAMİYAM yazıp kanala abone olabilirsiniz.
Yamiyam.
Bize desteklerinizi bekliyoruz.
Şu emeklerin hakkını istiyorum lütfen.
Şu emeğin karşılığını istiyoruz ya, başka bir şey değil.
Lan oğlum <laughs> bu ne ya?
Bu ter değil ya.
Şu emeğin karşılığını istiyoruz.
Allah rızası için bir abone abi, kurban olayım. Billahi bir abone.
Samet'e özel timde yaptığımız gibi yapacağız ama çok basit olacak.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Bir şey söyleyeceğim.
Buraya gömeceğiz, bırakacağız.
Mezar güzel olmuş mu olmamış mı?
Mezar, bu mezar harika ya.
Tamam, şimdi beni övün.
Direkt tamamen.
Beni övün.
Sen nesin sen? Kraliyet bahçesi ya.
Abi adam savaşçı ya.
Baksana ya. Kaslar falan filan.
Tamam uzatmayın.
Adam savaşçı.
Tamam uzatmayın.
Tamam.
Tamam.
Tamam çık şimdi ben kum alayım hadi.
Hadi çalışmaya devam devam. Tam biraz tempo. Şimdi arkadaşlar sadece Samet'in gelmesini bekleyeceğiz. Neredeyse işlerimiz bitti. Samet geldikten sonra işin detayı orada başlayacak.
Samet'e burayı göstermeyeceğim.
Samet'i buraya göstereceğiz.
Ya diyeceğiz ki Samet mezardan, aynen mezardan son çıkan kazanı çekeceğiz diyeceğiz.
Mezardan son çıkan kazanır.
İşe sokacağız.
Aynen.
Sonra artık Yasin onu bayılacak, bir şeyler yapacak.
Patron gittin bittin sen.
Hangi kapı mıydı?
Lan aynen öyle, uyku kapı
Aynen.
Vallahi bittin.
vereceğiz. Hadi bakalım arkadaşlar.
Patron paramızı vermediği için mecburen artık seninle anlaştık.
Sıkıntı. Yeni patronlar benim arkadaşlar. <laughs> Özel tim videosu. Evet arkadaşlar, şimdi bütün her şeyimiz bitti. Samet'i bekliyoruz. Biz bu arabayla geldik. Görmüş olduğunuz gibi. Göster kanka arabayı. Samet benim arabamla geliyor. Halen daha onu bekliyoruz. İki tane mezar kazdık bilerek. Çünkü hani Samet çakmasın diye. Uyku hapıyla Samet'i aslında uyutup gömecektim içine ama fakat uyku hapı kaybolmuş, bulamadık. Ama Samet'e güzel bir kışkırtma yapacağız. Mezarın içine koyacağız, üstünü kapatacağız ve onu yalvartana kadar dışarı çıkartmayacağız. Bunu yapmamın sebebi geçen bana yaptığı şerefsizliklerden dolayı, yapacak bir şey yok. Orada mezarlarımız hazırlandı. Tamamen efsane bir video olmasını bekliyorum. Şimdi sadece Samet'i bekleyelim. Samet gelsin, ondan sonra oraya götürelim ve videoya başlayalım. Bana yaptırmadığın şeyler kalmadı. Kanka bilerek sizinle yapıyorum, yemin ediyorum. Siz tim videosunda vardınız ya. Gel gel. Şöyle gir istiyorsan ya. Şöyle gir.
Bu nedir ya? Ebesinin nikahı kadar uzun bir yol yapmışsın.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gir şöyle, hadi video çekeceğiz. Başlıyoruz.
Video çekiyoruz. Mezar kazıldı. İki tane mezarımız var. Bir tanesine ben gireceğim, bir tanesine sen, mezardan son çıkan kazanır.
İyi.
Okey.
İyi, ben yatarım ki. Boş mezar bulunca içinde yatıyorum ben.
Ha. Hadi geçelim buraya, gel.
Geçelim.
Evet. Samet, hatırladın mı Mehmet'i? Benden iyi tanıyorsun zaten kendisini.
Hatırlayın. Benim elemanım ya.
Mehmet bize bugün yardım edecek. Aslında Mehmet bizi buraya gömecek. Pes eden kazı kaybediyor, anladın mı?
Çok basit bir içerik.
Çok basit.
Olur.
Tamam, başlayalım. İlk o zaman kimi gömelim?
Bak çok basit bir içerik.
Taş kağıt makas yapalım.
Şimdi ben bir şey diyeceğim.
Yazı tura.
Efendim. Ha Mehmet sen seç ya. İlk kimi gömelim?
Ben patronumu seçiyorum.
Patronu mu seçiyorsun?
İlk sen gömül.
Hayır.
Tamam, ilk beni gömün abi,
<laughs>
İlk seni gömeceğiz.
sıkıntı yok.
Yok sana şaka yapmayacağım.
Yani
Tamam, ilk beni gömün, tamam. Ben
seni mi gömelim?
Tam ilk Samet'i gömelim.
kabul ediyorum ilk beni. Ama mezarı kendim seçerim.
Tamam, seç, istediğin
Tamam seç. Hangi
Şu
mezarı seç.
mezar istiyorsun?
biraz daha ormantılı, ona gireyim ben.
Şunu mu? Tamam, gel gir.
Beni fasafiso zannediyorlar da ben bu mezarda 32 saat yatarım yani.
Abi orayı eline iyi yapsana. Kafam buraya gelsin.
Uykuyu bir veririm. Hollaya hollaya. Ölü sanarsınız, açmak zorunda kalırsınız. Ya temiz olsun. Kirletme Mehmetciğim.
Sen rahat gel bebek ama.
Temiz olsun.
Sen rahat kal. Sen gel biraz gezin lan. Patron yat şöyle.
Uzan.
Patronu da gömün.
Tamam ilk önce patronu gömelim sonra
Patron sen rahat gel.
Aynen.
seni gömelim.
İlk patronu gömün, sonra beni gömün.
Tamam o zaman.
Uzan şöyle uzan. Uzan.
Uzan kanka. Uzan.
Şöyle uzan.
Flaşını açtın mı? Tamam kamerayı aç.
Aç kameranı.
Güzelce aç. Biz bunu iyice yerleştireceğiz.
Hadi.
Hadi tahta ver bana küçük küçük tahtaları.
Hadi.
Ver ver ver. Çek elini ayağını. Çek elini ayağını buradan.
Ya bunlar beni çok üçüncü zannediyorlar ya. Göm kardeşim göm.
Şu şekil.
Ne yani? Kardeşim şu tahtayı düzgün koy.
Şu şekil. Tamam. Tamam bizde o iş.
Aferin.
Ver bu şekil.
Aferin.
Getirsene bana orada.
Arkadaşlar şu an gömmeye başladı da.
Hepsini getirin.
Ya oğlum sanki tahtalar üzerime düşecek gibi hissediyorum ya. Şöyle çeksem nasıl olur? Aa böyle güzel.
Ver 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 ver.
Lan yara izim gözüküyor.
Ver ver.
Göm kanka.
Kendini ayarla. Abi ver bana orayı da bana verin.
Göm.
Verin verin. Yasin de siz gömün. Hemen orada Yasin'i gömün. Tamam onu da gömün. Yasin düzgün otursana yine. Hemen şey ver tahta ver.
Aa! Nasıl gömüyorsunuz ya?
Abi geç, doğru geç, doğru geç.
Hayvan gibi iş yapıyorsunuz ya.
Ya ayak, Yasin ayaklarını da kapatın. İyi
Daha
Yasin ayaklarını şey koysana.
kapatın.
dur toprak atma sen niye hemen ağladın?
Abi bu nasıl bir gömmedir ya?
Dur.
Ne emmeye geliyorsun da gömmeye geliyorsun.
Ya ben bir şey diyeceğim. Bu nasıl bir abi kardeş ilişkisidir?
Sıkıntı yok.
Koy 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 koy.
O ben ona daha ne işkenceler yapacağım.
Ya insan kardeşini gömer mi ya?
Peki ha. Tahta kalmadı mı?
Gömeceğim. O bana neler yaptı. Bak ben
Tamam şu tahtayı getireyim
Özel
ona neler
ben.
tim baskın yaptık sana kardeş.
yaptım. Bak ben de onu canlı canlı mezara gömüyorum işte.
Ben böyle bir abi kardeş ilişkisi görmedim yani çok sıkıntılı.
Yatıyor. Huzurlu huzurlu.
Huzurlu huzurlu ya.
Poşete getirin abi.
Allah korusun.
Getir getir.
Uyurum lan ben burada. Harbi uyurum bak.
Samet.
Ha!
Bu mezardan son çıkan videosu değildi.
Ha!
Bu mezardan son çıkan videosu değildi kardeşim. Bu bir kışkırtma videosuydu. Beyler rahmetliyi nasıl bilirdiniz?
Kötü!
Çok iyi bilirdi.
Ben kötü bilirdim.
Rahmetlinin yedek adı neydi?
Oradan lan.
Patron!
Patron!
Çökmez çökmez. Ben onu düzdüm.
Patron! Patron iyi misin?
Patron!
Mehmet çık oradan.
Lan bu sesi
Beyler El Fatiha!
Tövbe
Lan Samet.
Bismillahirrahmanirrahim.
estağfurullah. Çarpılacağız oğlum, öyle yapmayın.
Samet.
Amin.
Ses niye vermiyor bu?
Ses artık gitti, o nefessizlikten ölmüştür o.
Samet.
Lan şerefsiz konuşsana.
Evet.
Ses vermeyeceğim.
Amin.
Bak ses gerçekten vermeyeceğim. Bakalım ne tepki verecekler merak ediyorum.
Samet. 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 Lan sabah her çıkmaydı. Samet. Samet.
Bırak bırak bilerek öyle yapıyorum.
Samet.
3 dakika sonra beni çıkartın diye yalvaracak.
Vallahi bak Samet seni
Vallahi bak Samet, ses ver Samet.
Bunları atalım hadi biz gidelim gelin. Bizden bu kadar arkadaşlar.
Aa, oh.
<laughs> Aa, toprak kalkıyor şu anda.
Lan nasıl küfür diyor.
Samet.
Konuşuyor konuşuyor.
Hayır toprağını çiğne diyorum. Çiğneyim mi lan toprağını?
Allah toprağını bol etsin.
Kardeşim.
Rahmetli nasıl bilirdiniz?
Suyu da dökün, çiçeği de koyun.
Bir dakika abisine sormak istiyorum.
Aa bir su dökelim lan, bir su dökelim gelin.
Abisine sormak istiyorum. Rahmetli nasıl bilirdin?
Göç bilirdim.
Lan konuşma!
Aha rahmetli konuşuyor.
Patron! Lan vurma şu tahtaya vurma! O tahtaya vuranın o bacağının kemiğini
Acıyor mu?
acıyor çünkü omzuma denk geliyor şerefsizler.
Şuradan ayağına su mu yollasam ya?
Dökme lan.
Tamam.
Lan üşüyor musunuz? Su geliyor. Lan ölünün üzerine işemeyin.
Aa dur işiyorum Samet.
Lan vurma!
Samet iyi misin?
Samet dur Samet.
Tamam bırakın gidelim ya. Allah için gidelim.
Öyle mi yapalım? Hadi gidelim
Valla
Samet kendine iyi bak
ya.
bırakın gidelim hadi.
kardeşim benim.
Allah'a emanetsiniz.
Samet. Samet 2 gün sonra geleceğiz. O güne kadar kendine iyi bak.
Bağırmıyor ama.
Tamam Allah'a emanet.
Harbi gitmiş.
Ya oradan bir power bank verin de şu telefonun şarjı bitmesin.
<laughs> Adam şarjı diyor.
PUBG oynarız.
Oğlum bunlarda ses yok.
Alo! Beyler! Bir Fatiha okuyun ya. Oğlum! Lan gittiniz mi? Beyler! Lan oğlum! Oğlum bak gittiniz mi harbi? Şşt! Oğlum! Lan oğlum gittiniz mi? Şşt! Lan oğlum! Gittiniz mi lan? Şurası kalkacak, kalkmıyor. Lan oğlum bastırıyor musunuz? Ses verin bak, kalkmıyor çünkü bastırıyorsunuz. Şşt, alo! Beyler! Fatiha okuyun ya. Oğlum! Lan gittiniz mi? Beyler! Lan oğlum! Oğlum bak gittiniz mi harbi? Oğlum!
Lan oğlum gittiniz mi? Lan oğlum gittiniz mi lan? Lan oğlum bastırıyor musunuz? Ses verin bak, kalkmıyor çünkü bastırıyorsunuz. Şşt, alo. Beyler. Lan oğlum. Şşt. Lan oğlum. Bir bakın. Şşt, beyler. Oğlum bir ses verin. Ya oğlum bak kendi imkanlarımla çıkarım bak, yapmayın. Harbi çıkarım ben buradan. Bastırıyorlar. Vallahi bastırıyorlar. Bak hissediyorum bak, bastırıyorsunuz. Ses verin. Beyler. Ses verin. Beyler. Lan ben buradan çıkmaz mıyım? Bak bastırıyorsun. Oğlum tahta kırılacak. Yapmayın bak. Bastırmayın. Oğlum bastırmayın. Lan oğlum bastırma diyorum, bastırma. Lan bastırmasana. Oğlum. Oğlum o bastıranın kemiğini bak yeter. Lan bastırmasana. Alo. Ya oğlum. Bak yemin ederim çok büyük söveceğim. Abi senin bir daha senle videonun ecdadı. Video falan çekmeyeceğim seninle. Bak terledim, yemin ederim nefes alamıyorum. Bak oğlum. Beyler.
Başıma gelenler.
Vur mezarım mezarcı mezarım derin olsun. Beni vuran kardeşim bu dünya.
Oğlum toprak hareket ediyor lan. Samet bir dakika, seni buradan çıkartayım mı?
Ben çıkacağım, sen çıkartma.
Çıkamazsın, biz üstündeyiz. Çıkartayım mı?
Çıkartma, ben çıkacağım.
Yalvarman lazım buradan çıkman için. Yalvaracaksın. Bana köpek gibi yalvaracaksın. Dizlerime çökeceksin. Tamam, özür dile, çıkartacağım lan seni.
Lan başım dönüyor. Özrünü.
Özür dile. De ki abi ben özür diliyorum da yaptığım hatalardan dolayı eşeklik ettim de. Hadi hadi.
Hadi lan.
Ya demiyorsa bırakın ya.
Aynen.
Abi bırak ya, ben böyle bir şey görmedim ya.
Ya bırakın, demiyorsa bırakın ya.
İnsan abisine özel tim çeker mi lan?
Sessiz alıyoruz kardeşim telefonları.
Telefonlar sesi alıyoruz.
Özür diliyor musun?
Ya dilemiyorum, dilemiyorum.
Tamam, dilemiyorsan bağırma o zaman.
Ya şunu açar mısınız?
Ne? Açamıyoruz, kusura bakma öyle herkese.
Öpüyorum seni canım.
Vur mezarı mezarcı mezarcı mezarcı.
Bak bastırmayın, harbi çöküyor. Oğlum yapmayın. Oğlum çöküyor, çöküyor.
Özür dile.
Özür dile lan.
Özür dile lan. Kafana sıkarım. O kızı neden aldattın? Ha?
Ha?
Patron geliyor patron. O kızı neden aldattın ha? Onu söyle.
Samet özür dile hadi.
Evleneceğim mi lan kızla?
Serhat güzel bir şarkı söyle Serhat.
Ah dur bir dakika bir dakika.
Aa dur, ne duymadık dur bir dakika.
Ne diyor? Ne diyor?
Tamam özür dilerim, hadi çıkartın. Özür dilerim, hadi çıkartın.
Sesin gelmiyor.
<laughs> Lan oğlum sesin gelmiyor lan.
Harbiden ses gitti lan. Seslen.
Özür dile.
Öldü acaba?
Alo. Yok ya.
Alo. Hat çekmiyor galiba.
Sinyal yok. Kardeşim özür diliyor musun? Dedi dedi. Özür diledi mi?
Dedi de ama biz duymadık.
Tamam lan bir sefer daha özür dile çıkartıyoruz seni hadi.
Sağlam duymadık. Tamam kuşun içine girdi.
Samet.
Serhat güzel bir şarkı söyle.
Herhalde öldü.
Güzel bir şarkı söyle onun keyfi yerine gelsin.
Hemen kalsın dostlar şarkımızı. Kazın dostlar mezar mı? Mezarım yol üstü olsun. Kazın dostlar mezar mı?
Oğlum toprak giriyor içeri lan.
Mezarım yol üstü olsun. Benim de hayalim vardı, kardeşime
Tamam hadi çıkartın, özür dilerim.
Özür dile.
esir oldum.
Lan tamam hadi çıkartın.
Benim de hayalim vardı, kardeşime esir oldum.
Özür. Kardeşime. Kardeşim.
Benim de hayalim,
Tamam hadi çıkartın, özür dilerim.
Özür dile.
Lan tamam hadi çıkartın.
hayalim vardı kardeşime.
Beyler.
Kardeşim.
Beyler hadi çıkartın ama yeter harbi bak.
Özür dile çıkartıyorum.
Tamam özür dilerim, hadi çıkartın.
İyi misin?
Ne haber patron?
Patron günaydın ya.
<laughs> Bu arada çekimde mi?
Olay yolu hangi nedendi?
Bu arada çekimde mi?
Kardeş sen abine şaka yaparsan o şakayı ben sana yaparım. Zor olmuş.
Bir alkış.
Evet.
Onu
Bak var ya.
Anlaşabiliriz.
Hiç aklıma gelmezdi.
Anlaşabiliriz. Ara yolu bulabiliriz. Gerçekten.
Kapat lan.
Kapat lan şu kamerayı.
Tamam sakin ol. Bakma. Sakin ol. Sakin ol. Anlaşalım. Orta yolu bulalım gel.
Gel orta yolu, tamam gel orta yolu bulacağız gel.
Ben Yasin. Özel tim videosunu yapmıştım.
Tamam gel özür dile.
Niye özür diliyorum?
Özür dile.
Lan asıl sen benden özür diliyorsun.
Özür dile.
Sen beni diz çöktürdün şerefsiz.
Çökeceksin.
Lan oğlum patronunuzu sikiyorlar. Lan lan lan. Koş oğlum patronunuzu. Lan lan lan. Lan lan.
Ananı
Lan oğlum.
Lan oğlum yakalayın şunu amına koyayım.
Lan değil.
Geç geç.
Lan. Lan bırak.
Lan
Patronuma nasıl yaparsın lan?
Tut onu.
Ya.
Diz çöktürün diz.
Özür dile hemen, özür dile. Özür dile. Özür dile. Özür dile. Özür dile. Özür dile çabuk lan. Çabuk. Hemen özür dile.
Tamam özür dilerim.
Tamam ya yeter.
Tamam bırak bunu.
Evet arkadaşlar, benim için çok eğlenceli, efsanevi bir video oldu. <laughs> Samet de umarım eğlenmiştir. Şu anda kendisi gitti ağlamaya. Ben üstümü başımı değiştirdim. Bayağı bir kirlendi. Güzel ve eğlenceli bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer ki bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağda ve solda iki tane video çıkacak. O videoları da tıklayarak diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.